Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin dördüncü sezon ikinci tanıtımıyla sizleri e, tanıştırıyor arkadaşlar. Sizlerle bildi-, bildiğimiz gibi ikinci tanıtım muhteşem görüntüsü bugün baş, başladı ve bu, e, en güzel paylaşımı sizler için yapmaktan büyük bir zevk duyuyorum arkadaşlar. Yeni haberleri, yeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İkinci tanıtımın en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere takdim ediyorum ve sunuyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.